Bakın dört anasır dedik. Toprak, hava, su, ateş. Bakın Adem bu dört varlıkla bir araya getirilmesine rağmen ama hay esması, yani Allah'ın kendi ruhunu üflemesin, üflemesinden sonra canlılık bulmuştur.
Evet.
Bakın insanın bedeni toprağı, üçte ikisi sudur güzel canlar.
Toprağa.
İnsanın bütün hücrelerinde oksijen vardır. Ve insanın vücudunda otuz yedi ve otuz sekiz derecelik bir ısı var.
Evet.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz derecelik ve yükseldikçe de tehlikeli oluyor bu.
Yaşayabil yaşayabilmesi için doğru.
Düşünün, dört çar anasır diyoruz biz buna. Fakat Yüce Yaradan kendi ruhundan üfledikten sonra insan hay esmasıyla diri olabiliyor. Bakın ruhundan üflediği zaman Adem diyor ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Alemin.
Anlamı ne? Hamd alemlerin Rabbi.
Emrin Rabbi Allah.
Ama bugün sanılıyor ki Allah sadece Müslümanların Rabbi. Hayır. Allah bütün alemlerin Rabbi.